Oğlum oraya değil bana doğru geleceksin. Dur. Allah kahretmesin ya. Az önce izlediğiniz videoyu Instagram'da paylaşmıştım. Xiaomi'nin akıllı süpürgesini kendi kişisel amaçlarım için kullanmaya çalıştığımda alet bir sapıttı tabi. Bunu hikayemde gören kanalın takipçilerinden Necmettin arkadaşımız da bana mesaj atmış. Abi bizde anca gırgır var, biz de bununla evi temizleyebiliyoruz diye. Sonra kendi aramızda konuşurken hani neden ondaki gırgır süpürge ile bendeki Xiaomi Mop Pro'yu karşılaştırmıyoruz dedik. Kendisi sağ olsun çok şık bir pakette e, bu süpürgeyi bana göndermiş bu videoyu çekebilmem için. Bu arada gırgır dediğimiz şu süpürge tipi altmışlarda İzmir'de üretilmiş. O zaman ortalığı yıkıp geçmiş, her eve girmiş bunlar o tarihlerde. E tabi zamanla bu şirket kapatılıp gitti ama gördüğünüz gibi bu tip cihazlar hala kullanılıyor. Ancak fiyatının çok daha yüksek olmasına rağmen bu robot süpürgeleri son zamanlarda özellikle herhalde pandemiyle beraber e, hani insanların evde çok fazla zaman geçirmesi hem de hani evlerinde kendilerine temizlik konusunda yardımcı olacak birilerine almakta çekindiklerinden olsa gerek inanılmaz bir patlama yaşadı bunlar. Kime gitsem bu aletlerden görmeye başladım. Bende gören arkadaşlarım, eşim, dostum da bana bu konuda çok fazla soru soruyor. Hani alalım mı almayalım mı diye. Aynı bir zamanlar işte gırgırlarda olduğu gibi bunlar da herkesin evine girmeye ve patlama yapmaya başladı. Peki bu alet bu paraya değer mi? Yani gidip de altı yüz tane gırgır, beş tane elektrikli süpürge ve çeyrek iPhone alabilecekken eve gidip de robot süpürge alalım mı? Bu paraya dip köşe temizlik yapıyor mu? Camları siliyor mu? Hadi o zaman gelin biz de bu beş liralık gırgır süpürgeyle şu üç bin liralık Xiaomi Mop Pro'yu beş farklı kategoride kıyaslayalım ve bakalım hangisi dövecek. Şimdi ilk olarak size ilginç bir şey göstermek istiyorum. O da bu Xiaomi Mop Pro süpürgesiyle şu elimde gördüğünüz gırgır aslında birebir aynı prensipte ortalığı süpürüyor. Yani sadece bu arkadaşı biraz daha böyle bir yapay zeka kırıntısı eklemişler. Ee, ama ikisi de tozu böyle emmek yerine klasik süpürgelerdeki gibi şu döner fırçalarla içlerine çekiyorlar. Peki o zaman temizleme yeteneklerini kıyasladığımızda nasıl bir sonuç elde ediyoruz?
Bir cihazın sizin yerinize evinizi süpürmesi harika bir şey ancak robot süpürgelerin çekme gücü elektrik süpürgeleriyle karşılaştırdığınızda diz çöker tövbe ister nitelikte. Tabi Gırgır'a ek olarak bu robot süpürgenin bir de ıslak temizleme modu bulunuyor. Burada bulunan hazneye su doldurduğunuzda etrafı paspaslayabiliyor. Bu arkadaşın ise böyle bir özelliği yok. Aynı zamanda Xiaomi Mop Pro paspas yapabildiği gibi bu yandaki ufak tüyü sayesinde böyle fıt fıt diye dip köşe temizlikte yapabiliyor. beş liralık Gırgır ise aslına bakarsanız halılar ya da masaüstü gibi yüzeyler dışında herhangi bir şey temizlemekte aciz kalıyor. Tabii ki Xiaomi Mop Pro bir robot süpürge olduğundan kendisine ait bir zekası var ve nereye gidip nereyi temizleyeceğini buna göre karar veriyor. Ancak korkmayın, henüz size karşı gelecek ya da ben ayrı eve çıkıyorum diyecek kadar akıllı bir yapay zekaya sahip değil. Zaten kendisini de gördüğünüz gibi bu uygulama üzerinden kontrol ediyorsunuz. Hatta gittiği yerleri işaretleyerek temizlediği odaların planını da çıkartabiliyor. İsterseniz gelin bir de Gırgır'ın zekası ne kadar gelişmiş bir ona bakalım. Yani pek bir parıltı yok. Şimdi size bu robot süpürgelerin en önemli eksilerinden biriyle tanıştırayım. O da bu arkadaşların toz haznesinin cücük kadar olması. Şarjları zaten en ihtimalle bir buçuk iki saat dayanabiliyor ki sonra çok daha uzun bir süre bataryanın dolmasıyla uğraşacaksınız. Bu kapasite evinizin tamamını bir kere boydan boya temizlemeye yetecektir. Ama temizlik bittiğinde bu toz haznesini her seferinde boşaltmanız gerekecek, bunu unutmayın. Öte yandan Gırgır'a baktığımızda tamamen toz haznesinden oluştuğunu görebilirsiniz. Belki evinizi baştan aşağı temizleyecek ışık bunda yok ama Gırgır'ın robot süpürgelere karşı başka bir avantajı var. O da bu. Duydunuz mu? Duyamazsınız. Çünkü sessiz olmaları. Robot süpürgelerin bunca gelişmiş olmalarına bakmayın. Bu aletler evinizi temizlerken belki evde olmak istemeyebilirsiniz. Özellikle evden çalışıyorsanız bu süpürge çalıştığı sürece işinize konsantre olmakta zorlanacaksınız, onu söyleyeyim. Ha, daha düşük sesle çalışması mümkün ama o zaman da vakum gücünü de kısmış oluyorsunuz. Bu arada ne anlattığımı duyabiliyor musunuz? Bu robotların en önemli özelliklerinden biri de, tabii şimdi biri de demeyeceğim zaten, belki de alma sebebiniz bu otomatik temizleme özelliği. Peki bu konuda ne kadar başarılılar? Yani bunu evinize saldınız diyelim, işi bittikten sonra eviniz komple temizlenmiş oluyor mu?
Aslına bakarsanız genel performansı oldukça iyi. Özellikle tozların büyük çoğunluğunu birçok kez aynı noktada gidip gelip temizleyebiliyor. Ayrıca kafasının üzerine fırıl fırıl dönen sensörü sayesinde etraftaki nesneleri algılayıp gerekirse aralarına girebiliyor, ufak kaideleri atlayabiliyor ya da hafif nesneleri iktirip onların dibini altını temizleyebiliyor. Ha, aranızda kadın izleyiciler varsa onlar çok daha titiz olduklarından benim görmediğim birçok detayı fark edeceklerdir. Ki özellikle yoğun tozlu ya da kirli bölgeleri yer yer atlayabiliyor ya da rastgele dolaştığı için bazı yerleri es geçebiliyor. Ama sonuçta bu bir süpürge, arkasından temizlik beziyle vileda ile koşturmak size kalmış. Ayrıca bu aleti çalıştırdığınızda perde, kablo ya da küçük objeleri ayak altından kaldırdığınıza emin olun. Çünkü onlara böyle rahatlıkla takılabiliyor ya da altından geçemeyeceği nesneler varsa onları böyle köşelere iktirin, onlara ulaşamasın derim. Peki ya Gırgır bize otomatik temizleme kabiliyeti konusunda neler vaat ediyor? Evet, pek de adil bir karşılaştırma olmadı ama biz de işin eğlencesindeyiz zaten. Sonuç olarak bu gırgır tipi cihazları hiçbir konuda kimseye önermiyorum. Yani nerede kullanmaya, nerede yani denediysem pek de iyi sonuçlar alamadım. Hani belki böyle işte masa üzerindeki kırıntıları ya da halılardaki serpintileri temizlemek için iyi çözümler olabilirler ama onun dışında pek de önermiyorum. Öte yandan bu robot süpürgeler bence böyle sürekli temizlik takıntısı olanlar ya da evi süpürmeye üşenenler için bence harika cihazlar. Ee, onları da belirteyim. Ha bu arada <laughs> yani bir haftadır bu videoyu çekeceğim diye böyle çöp evde yaşamışım, onu fark ettim. Umarım hani görüntülerden kusura bakmamışsınızdır. Ee, bir de hani bu robot süpürgeyi kendiniz kullanıyorsanız sizlerin de tecrübelerinizi yorumlarda dinlemek isterim. Benim bahsetmediğim şeyler varsa da bu videoda ekstra sorularınız varsa onları da yorumlarda yönlendirebilirsiniz. Bu arada videoları beğenerek ya da katıl butonuna tıklayarak da maddi ya da manevi katkılarda bulunabilirsiniz. Neyse, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Evde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.